Evet, herkese tekrar merhaba. Şimdi ben Serkan Uludağ tekrar karşınızdayım efendim. yirmi dört Haziran iki bin on üç günlerden pazartesi ve on yedi elli üçü gösteriyor şu an saatlerimiz. Arkadaşlar gece analizinde yazmış olduğumuz tüm her şey gün içerisinde geçerli olduğu için sabah saatlerinde bir canlı analiz yapmadık, canlı yayın yapmadık ama ee, açıkçası her şey yolunda gittiği için bir canlı yayın yapmadık arkadaşlar. Şimdi e, kısaca hemen şöyle bir özetleyelim dün gece saatlerinde ne demiştik ve bugün için nelerle karşılaştık diye. Dün gece saatlerinde şöyle baktığımız zaman saat sıfır bir sıfır dört analizinde arkadaşlar Euro dolar paritesi için e, veriler bakımından sakin bir gün bizi bekliyor dedik. O yüzden çok sert hareketler beklemiyoruz bugün için. Eğer bir yöne doğru hareket başlayacaksa beş dakikada altmış yetmiş bir hareket oluşması biraz zor. Her şey basamak basamak gerçekleşmeli demiştik. En azından bizim tahminimiz bu yönde. Sadece Euro dolar için konuşuyoruz. Altın için bunu hesaba tabii ki katmamıştık. Bunu da söyledik. İki önemli direncimiz var. Ve bu e, otuz iki direnç değil tabii, iki dirence ulaşsa bile aşağı trend görünümü korunacaktır diye de belirtmiştik. E, sanırım bir sorun var. Nedir o? Ses yok demişler. Arkadaşlar ses var. Ee, çok teşekkürler Sayın Krebir. Çıkıp girin isterseniz demişsiniz. Doğru bir e, yöntem. Çıkıp giriş yaparsanız arkadaşlar bu hepiniz için geçerli. Herkeste ses var ve sizde yoksa lütfen programdan çıkıp tekrar linke tıklayın ve tekrar giriş yapın. Bu durumda ses tekrar geri gelecektir. Eğer hala gelmezse farklı bir tarayıcıyla, yani Chrome kullanıyorsanız Internet Explorer'la, onu kullanıyorsanız Firefox'la ya da e, farklı bir tarayıcıyla, Opera ile olur, Safari ile olur. E, bunlardan biriyle girebilirsiniz. Mozilla olur. Bir sürü tarayıcı var zaten, internet tarayıcısı. Bunlardan farklı farklı tarayıcılardan da giriş yapabilirsiniz. Muhtemelen sorun Java'dan kaynaklanıyordur. E, tekrar çıkıp giriş yapınca da bazen düzeliyor. Peki, Euro dolarla ilgili olarak arkadaşlar dirençler neydi? otuz bir elli yedi ve otuz iki on yedi seviyeleri. Bu seviyeler hızlı düşüş yaşayan parite için düzeltme seviyeleri olarak karşımızda. Çok kısa vadede düşünenler otuz bir elli yedi seviyesini kullanabilir demiştik ve e, geri çekilme olarak da arkadaşlar otuz altmış iki ve otuz sıfır üçlere kadar hareketin devamının mümkün olduğundan bahsettik sizlere ve görmüş olduğunuz gibi otuz bir elli yedinin bile üzerine çıkamadan otuz altmış iki hedefimize ulaştık arkadaşlar. Saat on beş on altı sırasında bu aralıkta arkadaşlar ulaştık. Umarım sizler için de faydalı olmuştur ve e, güzel karlar almışsınızdır. Zaten e, on beş yirmi dört analizleri güncellemesini yapmıştık. Bu hedefe ulaştığımızı belirtmiştik. Eğer buranın altında kalırsak otuz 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 sıfır üç civarlarındaki hedefte güncelliğini koruyacaktır demiştik arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi otuz buranın altında kalmayı başaramadık. Hemen toparladık buraya kadar. Arkasından yeni bir deneme otuz altmış ikiye kadar yine arkadaşlar bakın ee, yine otuz doksan beşlere doğru bir toparlanma var. Şu anda da otuz bir civarlarında bir e, sakinlik hakim paritede. Çok ciddi hareketler yok zaten tahmin ettiğimiz gibi. O yüzden arkadaşlar e, hareket miktarlarında ölçerken de özellikle şu bölgeleri otuz altmış ikinin altında yine otuz ellilerde bir ara destek olduğunu da ben size belirtmiş olayım. Sonrasında yine ara bir destek olarak otuz yirmileri kullanabilirsiniz. Sonra da ana hedefimiz olan otuz sıfır üçler karşımıza gelecektir Euro dolar paritesi için, ama bunun için mutlaka otuz altmış ikinin altında kalmamız gerekiyor. Biliyorsunuz biz analizleri yaparken size belirtmiş olduğumuz seviyeleri e, sizlere açıklarken hep söylüyoruz. Bir sonraki hedef için mutlaka e, bir önceki hedef olarak belirttiğimiz seviyenin geçilmesi gerekiyor. Yani buradan aşağı doğru bakın, şu seviyelerden otuz doksan sekiz civarlarından açılış yaptık. Tam bir destek ve direnç noktası, tam bu seviyelere yakın yerlerdeydik zaten. Burayı herhangi bir şekilde sizlerle paylaşmadık çünkü tam üzerinde olduğumuz nokta kararsız bir nokta burası. Ee, bir sonraki yukarıdaki otuz bir elli yediden bahsettik. Bu seviye kırılmadığı takdirde aşağı hareket dedik. Çok kısa vadeli düşünenler için devam dedik. otuz altmış bir hedefti. Arkasından otuz sıfır üçler ama daha buranın altına inemediğimiz için otuz sıfır üçü, otuz sıfır üç hedefimiz hala şu anda güncelliğini korumuyor. Ancak buranın altına inersek yine karşımıza gelecektir ama hedefte bir değişiklik yok. Sadece şurada otuz elli ve otuz yirmilerde de iki tane ara Fibo seviyesi var. Bunlardan da en azından aklınızda olsun. Zaten şablonları yüklediyseniz muhtemelen grafiklerinizde vardır. Bu seviyelerden de takviye alabilirsiniz. Bu seviyelerden de faydalanabilirsiniz geri çekilmenin devamı için. Tamamdır. Bunu söyleyelim. Şu anda Euro dolar paritesi için bir otuz doksan sekiz civarlarında, bir otuz bir civarlarında çok yakınız. Arkadaşlar e, hatta pardon otuz bir sıfır iki civarlarındayız. Biraz daha üzerindeyiz. O yüzden e, net olarak şu anda trendin aşağı olduğunu, küçük düzeltme hareketlerinin daha başlamadığını söyleyelim. Çünkü açılış fiyatıyla neredeyse aynı yerdeyiz farkındaysanız. O yüzden otuz elli yedi kırılmadığı takdirde geri çekilme devam ki eğer günlük kapanış bu seviyelerden olursa arkadaşlar, otuz birlere çok yakın yerlerden olursa Gece analizinde de muhtemelen otuz bir elli otuz bir altmış civarlarında bir kırılma noktası belirteceğiz ve bu seviyenin üzerinde kalınmadığı takdirde geri çekilmenin devamını bekleyeceğiz. Ta bir otuz dörtlerden başlayan düşüş otuz iki kırkları geçtikten sonra hatırlıyorsanız orta vadeli bir geri çekilme de artık başlayabilir ve hedefimiz bir otuzların altında demiştik. Ee, bu analiz geçerliliğini korumaya devam ediyor arkadaşlar. bir otuzların altına kadar hareketin devam etme potansiyeli hala kuvvetli. O yüzden dikkat edin, bir otuzların altına, altına doğru bir hareket tekrar gerçekleşirse e, bunun biraz daha devam etme potansiyeli olacaktır. Ama bu bir günde olacak bir şey mi? Hayır, e, bir günde olmasını beklemiyorum açıkçası. Hemen bir otuzların altına inip bir yirmi yediye kadar üç yüz piplik bir hareket tabii ki değil ama parça parça, basamak basamak euro dolarda geri çekilmeler devam edebilir. Küçük yukarı hareketler olabilir. Bu otuz ikilere kadar olabilir belki ya da otuz bir altmışlara kadar olabilir. Bunlarda bir sıkıntı yok. Bunlar ana aşağı trendi bozmayacaktır ki artık dört saatlik grafiklerde de aşağı doğru hareket başladı arkadaşlar. Özellikle otuz iki kırkların da altına inmesi. Bakın şu bölgeler geri çekilmenin teyidini orta vadede de vermişti zaten ki iki yüz pip civarlarında ee, geri çekilme gerçekleşti iki yüz pip civarlarında. Bakalım devamı gelecek mi? Bunu da göreceğiz arkadaşlar. Şimdi hemen sterlin dolara geçiyorum. Sterlin dolarda bir elli üç doksan beş civarlarındayız. Özellikle bakın elli dört otuz yedi kırılma seviyemizdi. Buraya arkadaşlar beş pip civarlarında yaklaştık ve buradan geri dönüş başladı. Yaklaşık olarak şu an itibariyle kırk piplik bir geri çekilme var. Az önce hatta bu rakam biraz daha fazlaydı. kırk dört pip civarlarındaydı. Şu anda elli üç yetmiş yediye kadar bir hareket makul gözüküyor. Arkasından da elli üç otuz dokuza doğru bir hareketle karşılaşma potansiyelimiz var. Yani şuradaki dibin birkaç pip daha altına doğru bir hareket gelebilir. elli dört otuz sekize dikkat edeceğiz. Çok kısa vadeli düşünenler bakın şuradaki tepe noktasıyla elli dört elli üç ile elli dört otuz sekiz arasına dikkat etsinler. Bu bir güncellemedir arkadaşlar. Ee, sabahki şablonlara istinaden bir güncellemedir bu. Şu bölge kırılmadığı takdirde hareketin yönünün aşağı yönde olma potansiyeli oldukça kuvvetli. Tekrar bunu söyleyebiliriz. Seviyeleri tekrar söylüyorum. elli dört elli üç, elli dört otuz sekiz arasında yaklaşık olaraktan on altı piplik bir bölgemiz var. Lütfen sterlin dolar takip eden arkadaşlar bu bölgeyi eklesinler. Buradaki mavi bölgeyi eklesinler şablonlarına. Bu bölge kırılmadığı takdirde kimse bana bu paritede yukarı hareket beklentisi içerisine geçiremez.
Aşağı doğru hareket potansiyelimiz hala daha kuvvetli. Ve altın arkadaşlar, altın içinde geri çekilme beklentimiz devam ediyor. Bugün açılıştan itibaren bakın bin üç yüz civarlarından açıldık ve ilk hedefimiz bin iki yüz seksen sekiz altmış birdi. Yaklaşık olarak yüz yirmi piplik bir hedefti. Bu hedefe ulaştık. Arkasından bu yüz yirmi pipten sonra bir yüz yirmi beş pip daha bekliyorduk. Bu yüz yirmi beş piplik hareketin arkadaşlar yaklaşık yüz beş piplik kısmı, yani sadece yirmi piplik kısım haricinde olan kısma kadar geldik. Yani günlük olarak yaklaşık iki yüz kırk piplik bir geri çekilme oldu. Fakat sonrasında küçük bir toparlanma var görmüş olduğunuz gibi yüz yirmi pip civarlarında. Ee, tekrar buradan bir geri çekilme var. Yani, e, artık çok kısa vadeli düşünenler herhalde bin iki yüz doksanların üzerinde kalmadığımız sürece geri çekilmenin bin iki yüz yetmiş altı sıfır altıya kadar gelmesini bekleyebilirler. Biz hedefimizi koruyoruz. Geri çekilme devam altında arkadaşlar. bin iki yüz doksan seviyesinin altında kaldığımız sürece bu geri çekilmenin ya da bin iki yüz doksan bir diyelim, çünkü bin iki yüz doksan nokta seksen beş civarlarında galiba bir tepesi var burada. O yüzden bin iki yüz doksan birin altında kaldığı sürece bin iki yüz yetmiş altı sıfır altı ve bin iki yüz altmış sekiz otuz bire kadar geri çekimlerle karşılaşabiliriz. Sonrasında bin iki yüz elli beş yetmiş beşler var. Analiz geçerliliğini koruyor arkadaşlar. Altında geri çekilmeye sanki devam diyoruz biz. Hala bir trend dönüşü algılamadık. Bir trend dönüşü olmadan da kesinlikle yukarı hareket konusunda çok fazla ısrarcı olmayacağız. Bunun için de mutlaka trendin dönmesi için bugüne bakarsak, yani bugün kapanışa kadar benim için geçerli olan seviye bin üç yüz sekiz nokta doksan civarlarıdır. Bu seviyenin üzerinde kalmadan kimse bana altında yukarı hareket konusunda, e, ya daha doğrusu hani yukarı hareket için, e, ikna edemez. Şu anda trend aşağı olduğu için de bu trendi değerlendirmek bence daha sağlıklı, daha mantıklı olacaktır. Ama tabii ki karar sizindir. Aynen Euro dolarda aşağı hareket beklediğimiz gibi burada da aşağı hareket bekliyoruz. Euro dolar bir otuz birlerdeydi. Şu anda ne durumdaydı ona bakalım. Evet arkadaşlar, otuz bir sıfır ikiden tekrar aşağı doğru bir yirmi üç piplik bir geri çekilmesi var. yirmi pip civarlarında bir geri çekilme yapmış. seksen altılara doğru gelmiş. Ee, bakalım tekrar altmış ikilerin altına inebilecek miyiz, altmışların altına? Bunu göreceğiz. Sterlin dolarda geri çekilmeye devam diyoruz. Öncelikle elli üç yetmiş yedi, sonrasında elli üç kırklara doğru bir hareket. Ve dolar T L'ye bakalım arkadaşlar. Dolar T L'de bugün iki inatçı keçiden bahsettik sizlere. Küçük bir e, e, espri ile karışık bir şekilde. Neydi arkadaşlar bu iki inatçı keçi? Bir taraftan Bernanke var. Doları kuvvetlendiriyor. Euro doları aşağı çekiyor. Dolar endeksi Yukarı doğru gidiyor. Ve arkadaşlar bu kuvvetli dolara karşı T L de değer kaybediyor. Yurt içindeki belirsizliğin de getirdiği bir değer kaybıyla zaten bir doksanlara doğru bir hareket vardı. Şu anda doların değer kazanmasıyla bu hareket biraz daha fazlalaştı. doksan beş on beş dedik, kırılırsa doksan altı sıfır dokuza kadar bir hareket beklediğimizi söyledik. Ee, herhalde bu hedefimize de ulaşacağız. bir doksan altılara kadar. Yalnız Merkez Bankası'nın açmış olduğu arkadaşlar, yani bir strateji değişikliği var biliyorsunuz. Bu strateji değişikliğinde de ne olduğunu paylaştık sizlerle. Ee, hangi analizdeydi o? Onu da hemen paylaşalım. on bir kırk dört analizi arkadaşlar. Ee, bu on bir kırk dört analizinde de şundan bahsettik sizlere. forexpark nokta net üzerinden. Ee, şurada bakın. Yeni strateji geliştirdiği günde minimum yüz elli milyon dolarlık net müdahale geleceği açıklandı dolar T L için. Yani arkadaşlar minimum yüz elli milyon dolarlık bir müdahalede az buz değil aslında. Ama buna rağmen e, doların ateşi sönmediği için hala yukarı doğru hareketlerle karşılaşıyoruz. doksan altı sıfır dokuz hedefimiz çok az kaldı ulaşmamıza. E, bu hedefe ulaştıktan sonra yukarı hareket devam eder mi? Mümkündür arkadaşlar, bir miktar daha devam edebilir. Hani nereye kadar devam eder diye soracak olan arkadaşlar olursa da arkadaş şunu söyleyebiliriz. Bu arkadaşlarımız için şöyle yaptık ve arkadaşlar şuradaki dip noktası olarak da şunu işaretleyebiliriz. Yaklaşık olarak doksan yedi kırklara doğru da bir hareketle karşılaşma potansiyelimiz var dolar T L için eğer doksan altı onların da üzerinde kalırsak. Bakın bir koşulumuz var. Az önce neydi? doksan beş on beşin üzerinde kalınması durumunda doksan altı sıfır dokuzdu. Bunun da üzerinde kalınması durumunda doksan yedi ve doksan yedi kırk, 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 kırk üç, kırk diyelim biz buna. doksan yedi kırklara doğru bir hareketle karşılaşabiliriz. Ama yarın yine Merkez Bankası müdahale ettiğinde ne olacak? Ne kadar bir geri çekilme olacak mı? Bu geri çekilmenin daha doğrusu ne kadarlık bir alım gerçekleşecek? Minimum çünkü yüz elli milyon dolar. Ee, belki bu rakam iki yüze çıkacak, iki yüz yirmiye çıkacak. Biraz da gelen talep doğrultusunda bu rakam daha da artabilir arkadaşlar. Ama yüz elli milyon dolar da az bir rakam değil. Bakalım ee, biz de göreceğiz ne kadarlık bir e, müdahale gelecek yarın. Günde bir kez olacak bu ve günde bir kez olduktan sonra bir daha da bir e, şeyle karşılaşmayacağız arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yeni bir müdahaleyle karşılaşmayacağız gün içerisinde. O yüzden ihale miktarı yüksek olursa aşağı doğru hızlı hareketler olabilir. Bakın tekrar söylüyorum.
Ama trend yukarı olduğu için ben şahsen artık şu an için doksan üç altmışların altında kalınmadığı takdirde e, geri çekilme için bir sinyal almam. Geri çekilmeyi sadece Merkez Bankası müdahalesi ya da Euro dolar paritesinde çok ciddi bir düzeltme gelirse, yani dolar tarafında bir değer kaybıyla karşılaşırsak ani bir şekilde, ancak bu arkadaşlar e, biraz olsun paritenin ateşini söndürebilir. Aksi takdirde e, şu anda trend hala yukarı gözüküyor. Ama şu saatten sonra ben buradan alayım mı? doksan beş doksan civarları alayım mı buradan diye soracak olursanız doksan altı sıfır altı geçilmeden ben şahsen böyle bir şey yapmam. Tamamdır. Bunu da söylemiş olayım. Ee, hocam bu olay do, do, dolar paritesini çok etkiler mi? Faruk Bey, hangi olay? Hangi olay etkiler mi? Doların kuvvetlenmesi mi? Merkez Bankası müdahalesi. Hayır canım, kesinlikle hayır. Öyle bir şey yok. Ee, arkadaşlar yani Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası şunun müdahalesi dolar Japon yeni üzerinde ne yazık ki diyorum e, bir etki yaratmaz. Yani çok çok ciddi bir şekilde bir hareketlenme yaratacağını tahmin etmiyorum. Çok da konvertibil bir paramız yok çünkü T L'ye bakarsak. Bu sadece dolar T L ve euro T L üzerinde hareketlere ya da sterlin T L üzerinde, yani T L'li paritelerde etkiler. Ama e, dolar T L'nin çok çıkışıyor diye, T L çok değer kaybetti diye euro dolarda bir hareket ya da dolar Japon yeninde bir hareket ne, ne yazık ki göremiyoruz. Öyle kuvvetli bir ekonomimiz falan yok bizim. O yüzden para birimimiz o kadar e, sözü geçen bir para birimi değil ne yazık ki arkadaşlar. Ama e, yine de T L'yi takip edenler için bunu söyleyebiliriz. Hani dolar Japon yeni takip edenler için bu çok çok da fazla önemli, daha doğrusu hiç önemli bir veri değil arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Özellikle e, ithalat, ihracat yapan, dövizle borcu olan arkadaşlar için söylüyorum. E, dikkatli olun. Döviz alacağı olan arkadaşlar da arkadaşlar, onların da herhalde keyfine diyecek yoktur. E, döviz alacağınız varsa da herhalde ciddi bir şekilde şu anda keyiflisinizdir. Ama e, çok çok hoş bir durum değil arkadaşlar bu kadar dolar T L'nin de yukarı çıkması. O yüzden bir miktar e, gevşemeyle karşılaşma potansiyelimiz olabilir. Artık doksan altı sıfır dokuza pardon doksan altı sıfır dokuza bakacağız. Bakalım üzerinde mi altında mı kalacağız diye. Tamamdır. Şimdilik özetler bu kadar. Soru cevap bölümü için soru cevap